Size soru sordular izleyicilerimiz. Birebir cevap vermenizi rica ediyoruz. Buyurun efendim, ilk sorumuz geliyor.
Merhaba hocam. Kıyamet Perşembe günü mü kopacak?
Cevabı şimdi.
Aldı bu.
Çok çok söz edilen bir şey.
Bir gün önce niye aldı?
Kıyamet
Şimdi onu ben düşündüm. Hani Cuma
Cuma mıydı da Perşembeye mi alındı? <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> bir gün bir gündür kardeşim şimdi.
Bir gün daha yaşayalım anlamı.
Kıyametin cuma günü kopacağı söyleniyor ama gece karanlığında denmesinin sebebi de ansızın kopacağı için güneş kararacak, ay kararacak. Dolayısıyla her taraf karanlık olacak.
Yani gündüz de olsa ay karardığı için gece olmuş olacak, öyle mi?
Evet, gece olacak. Cuma günü akşam üzeri deniyor. İşte karanlıkta kopacak kıyamet.
Peki, yeni bir soru, buyurun.
Hocam bir sorun var. Mezarda ruhumuz mu yoksa bedenimiz mi azap çekecek?
Cevabı şimdi.
Şimdi bu soruya benim ekleyeceklerim de var. Mezara girdikten sonra beden mi yoksa ruh mu azap çekecek? Ruh bedenin yanında mı kalacak? Ruhların kıyamete kadar bulunduğu yer var mı? Şimdi arka arkaya saymayayım, tamam. Diğerlerini de sonra sorayım.
Şimdi Kur'an'da biz ölüm anında müminlerin ölümlerinin rahat olduğunu, siz dışarıdan baksanız o işte trafik kazasında bir takım elemli, acılı bir ölümle ölmüş olsa bile mümin ruhunu teslim ederken tereyağından kıl çeker gibi biz onların ruhlarını alırız diyor Allah-u Teala.
İnşallah Allah hepimize öyle ölüm nasip etsin.
Kafirlerin ruhları alınırken de testereyle kesilmiş gibi alınır böyle. Efendim kör testereyle. Kur'an'da bu var. O zaman biz şunu anlıyoruz. Ölüm anından itibaren insanlarda bir hissetme ki ölüm de bir tatmadır zaten. Küllü nefsin zayikatul mevt. Zevk var. Bak zevk, zayika tatmak demektir. Bir tatmadır. O zaman mezarda da bir tatma olacak. Bu tatma nedir? İyi ruhlar, iyi insanlar hem ruhen bedenin topraktan yaratılmış. Öldükten sonra azabı hissetme gibi bir hissi olamaz.
Bedenle işimiz bitiyor.
Bedenle bitiyor.
Ruh mudur azap gören?
Ruhtur. Peki ruh nasıl olacak? Kişinin ruhu çıktı gitti diyorsun. Ya o bedene ruhtan bir cüz verilecek diyor alimlerin bir kısmı veya ruhu hissedecek veya orası bir yarı ölümdür, uyku. Orası da ölümdür. Uykuda yarı ölümde nasıl kabus görürken sıkıntı çekiyorsunuz? Kötüler kabus görecek, İyiler de cennet bahçesindeki bir rahat edecekler. Uyandıkları zaman da Kur'an'ın ifadesi ya bir gün mü kaldık, iki gün mü kaldık diyecekler.
Bu kadar kısa hissedeceğiz.
Bu kadar kısa hissedecekler.
Bu aslında bir sorumun da cevabı olabilir belki. Yıllar yıllar önce, yüzyıllar önce ölen insanlarla işte daha yeni vefat etmiş insanlar aynı zamanda dirilecekler kıyamet gününde. O zaman diğerleri daha çok azap çekmiş, daha erken ölenler daha az azap çekmiş mi olacak?
Aynen söylediğiniz gibi his olarak herkes aynı hissedecek.
Herkes daha bir iki gün kaldık.
Evet, bir iki gün kaldık hissedeceğiz. Ve ikinci sura üfürüldüğünde Kur'an'da yine o da var. İsrafil aleyhisselam sura üfürecek ve bütün bedenler topraktan ot biter gibi kabirler çatlayacak.
Ve insanlar böyle ot gibi canlanacaklar mezardan.
35 yaşında, 32-35 arası mı olacağız?
Cennet yaşı genç bir yaş olacak. 33-35 arası, 30 yaşlar arası olacak ama efendim Füsun Hanım parmak kaldırıyor sanki orada.
Soru mu? Tamam, bıçağı bırak da soramadım.
Buyurun.
Hocam bir şey biliyorum, doğru mu? Size teyit ettirmek istiyorum.
Buyurun.
Kıyamete 40 yıl kala kadınlar artık doğurmayacakmış. Yani en küçük yaş 40 yaşında olacakmış diye bir şey duymuştum. Doğru mu?
Hayır.
Kıyamete 40 sene kala artık hiçbir kadın doğurmayacakmış.
Kala artık doğuramayacakmış. Şimdi diyorlar ki bu alametlere bina, zina, işte bak doğumlar da artık filan diyorlar.
Bak bu alametlerde yok.
Tersi var.
İnsanlar, var mı böyle bir şey?
Tersi var.
Buyurun.
Onu çürüten ayetler var. Emzikli kadınlar çocuklarını düşürdükleri zaman kıyamette çocuklarını düşürecekler. Yani onu naksediyor. Onun doğru olmadığını görüyoruz. Tamam.
Peki hocam, şimdi burada kıyametin küçük alametlerinden birkaç tanesini okusam müsaadenizle. İkisi de hak iddiasında bulunan iki büyük İslam ordusunun birbiriyle savaşması, depremlerin çoğalması, İslami ilimlerin ortadan kalkması, cehaletin artması, zamanın yaklaşması, geceyle gündüzün eşit olması, cinayetlerin çoğalması, fitnelerin zuhur etmesi, Yahudilerle Müslümanların savaşması, Müslümanların Yahudileri öldürmesi, zinanın açıkça işlenmesi, içki tüketiminin artması, kadınların çoğalıp erkeklerin azalması, Fırat'ın sularının çekilerek nehir yatağından altın çıkması gibi.
Bunlar hadislerde geçiyor. Bunların yorumlarını her dönem insanlar kendilerine biçmişler. İşte Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe'nin savaşında iki ordu Müslümanlar savaşmış. Oraya söylemişler. Daha sonra Müslümanlar kendi aralarında savaşlar yaptıkça bunlar bize demiş.
Ona.
Yani bunun şurasıdır, şu ordudur ya da şu savaştır. Fırat'ın suyu şu gün çekilecektir. Yani Moğollar istila etmiş, kütüphaneleri, efendim kitapları Fırat'a atmışlar. İnsan kanlarıyla kan akmış, mürekkep akmış aylarca. Onlar kıyamet alameti sayılmış. Ama Kur'an'da geçenlere öncelikle bakmamız lazım. Çünkü bunların her biri yorum içeren şeyler. Bizim şu olaydır dememiz doğru değil. Ama bunlar bugün oldu mu? Var mı? Evet var. Hatta dahası da var. Yine zayıf da olsa bir hadiste, Riyazu Salihin'de de geçiyor. Kişinin ayakkabısının bağı, şu ayakkabımızın bağı, bir aylık mesafeden evinde olup biteni haber verecektir diyor.
Ayakkabısının bağı bir aylık mesafeden siz uzaklaştınız, evinizde ne olup bittiğini haber verecek.
Haber verecektir. Evet, gide gide oraya.
Yine teknoloji.
Teknolojiye işaret ediyor. Var bugün işte. Bir aylık mesafeden evinizi seyredebiliyorsunuz.
Var tabii.
Cariyeler efendisini doğurduğu zaman, cariye padişahın cariyesi, padişah cariye ile evleniyor efendim.
Her taraf. O ne demek? Cariye. Evet. Evet.
Ondan bir oğlu dünyaya geliyor.
Çocuğu oluyor.
O oğul padişah oluyor. Cariye padişahını doğurmuş oluyor.
Bu zaten böyle olmadı mı?
Anası. Oldu.
Ha.
Selçuklu'da, Osmanlı'da oldu.
Osmanlı'da hep böyle oldu.
Osmanlı'da oldu. Deve çobanları, fakir çobanların yüksek binalarda yapmakta yarış ettiği zaman. O da oldu. Bugün işte az önce Dubai'den falan sordunuz.
Evet.
Oralarda yüksek binalar,
En yüksek, en lüks, en pahalı binalar.
800 metrelik binalar var.
Bu insanların geçmişi çobanlık.
Çobanlıktı, evet.
Tabii çobanlara da saygımız sonsuz tabii.
Ama petrol parasıyla bina yapmakta yarışıyorlar.
Evet, evet.
Bunlar çıktı.
Çıktı. Daha neler neler çıkacak bakalım.
Bunlar çıktı. Yani şu anda belki hani çıkması muhtemel olaylardan biri Yecüc Mecüc olayıdır. Bu iki büyük kavmin ortaya çıkmasıdır.
İki kavmin.
Bir de Dabbetül Arz çıkmadıysa eğer, şu anda biz onu bilmiyorsak Dabbetül Arz'ın çıkması kıyametin son habercileri olacaktır.